Ya şey olsa e, dik dönere daha ince.
Bir yağlı, bir yağ. Danaların yoğun olduğu zaman dana yiyeceklerine.
Şimdi söyle bir yağ, bir yağlı bir yağsız.
Bir yağ, bir yağsız, bir tane yağlı. Bu Yusufeli'nin yatık döneri. Kuzu etinden, koyun etinden, dana etinden yapıyoruz bunu. Bunun dengeli olması için her tarafı yatık olduğu için her tarafın bir dengede olması lazım ki döner çevirdiğin zaman bir tarafa düşmesin. Bir de yağlarını e, bir yağlı bir yağsız, bir yağlı bir yağsız yapıyoruz ki her tarafı aynı dengede olsun. Yağlı bir tarafta yağlı bir tarafta yağsız olmasın. Döner şu anda bitti. Şimdi bunu sıkıştıracağız. Sıkıştırdıktan sonra ocağımıza götüreceğiz. Şu anda cağ kesiyoruz. Bunun altı canlı olduğu için bunu pişirmek yok canlı. Canlı isteyenlere de canlı veriyoruz. Adam dese ki ben, ben canlı yiyeceğim, canlı veriyoruz. Altını pişirmeden veriyoruz. Bu şu andaki canlı cağ. Canlı isteyenlere canlı veriyoruz. Pişkin isteyenlere pişik göz altını veriyoruz. Şu anda bunu canlı veriyorum müşterime.
Selamun aleyküm. Aleykümselam. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk kardeşim.
Buyurun. Buyurun. Hoş geldiniz. Buyurun geçin. Hoş geldiniz.
No, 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 no.
Hoş geldiniz. Buyurun. İki tane cağ.
Doğal olarak. Kenan abi. Ha. Böyle yanımız iyi.
Koyun eti mi abi bu?
Evet.
Çevir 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 çevir. Yavaş yavaş.
Abi bu üç tane bir hacımın. Üç tane de ayranı var. Üç tane de ayranı var. Abi sağ ol, Allah razı olsun abim. Hoş geldin.
Evet, evet. Buyurun hacım, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Size iyi kebap yedirelim bugün bir. Birer, birer buçuk nasıl olsun? Bir, bir buçuk nasıl olsun dayım? Buçuk, iki tane.
Olsun da ben size öyle fazla kavurmayın, yakma.
Canlı mı olsun?
Yumuşacık olsun.
Yumuşacık, canlı, tamam. Tamam efendim, hemen hallediyorum. İki tane bir buçuğum var. Hacilerime canlı canlı olsun. Fazla fazla kızarmış olmasın diyorlar.
Nasıl? Olmuş mu?
Tam şu anda yiyilecek. İnsanlar bunu yeme için özellikle bekliyor. İkinci döneri. İkinci dönerin özelliği ne biliyor musun? Yani birinci, ikincinin özelliği e, üstünün ilk tıraş, ilk anı. Biraz canlı sulu oluyor. Ondan dolayı millet daha çok seviyor. Bizim Yusufeli insanı zaten canlıya meraklı. Et, et canlı yiğit kanlı derler. Ben, ben bunu bir gün yemedim mi o günü doymuyorum ben. <laughs> Ben o gün acım aç.